Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Zeynep Monkuş. Bugünkü videomda sizlere kısa bir vlog e, ve konuşma çekmek istedim. E, umarım videomu beğenirsiniz. Videomu like atıp abone olmayı, beni paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. O zaman hadi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ben şöyle yapayım, şöyle. Tripodu da ayarlamadım. Heh. Tamam arkadaşlar. Ne konuşalım? Hiçbir fikrim yok. Bir saniye arkadaşlar. Ben e, sulum alacağım. Şurada sulum vardı. Saçım da bayağı düzleşmiş arkadaşlar. Neyse. Bu arada arkadaşlar bundan birkaç gün önce dışarıda kar soğuğu vardı. Ondan birkaç gün önce de burada kar vardı. Ee, ben kar videosu attım arkadaşlar. Yani kar videosu atmadım. Kar videosu çektim. Ee, babamla çekmiştim. Babamla yürüyüşe çıkmıştık karda. Onunla çekmiştim. Ellerim donsa da çekmiştim maalesef. Ama e, o zaman da editlemeyi bilmiyordum. Yani editlemeyi bilmiyordum derken editleme yaptığım programı yeni yüklemiştim. E, editleme yaptığım programı gerçekten yeni yüklemiştim ve e, daha birleştirmeyi bile öğrenememiştim. Onu da sağ olsun abim öğretmişti zaten. Abim yapmıştı ilk videomuzun böyle birleştirme kısmını. Ee, öyle muhabbet edeyim dedim. Küçük bir vlog çekeyim dedim. Umarım videomu beğenirsiniz. Bu arada ben şimdiye kadar kanalımda iki kanal tavsiye ettim. Ee, Mert Gültaş ve e, Minecraft Folder'i. Gerçekten e, Mert Gültaş'tan ve Minecraft Folder'inden çok teşekkür ediyorum. Çok güzel e, videolar yayınlıyorlar. Ee, yani Mert abiye ve İlker abiye çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi yolluyorum. Ee, bir kanal daha var. Aygün Cihan. Ona e, e, Cihan ailesi diyoruz biz onlara. E, onlar yeni bin abone oldu arkadaşlar. Tam bir yazıyor. Babaanne ne oldu? Huysuz olduğun için mi bağırıyorsun? Arkadaşlar bu annem huysuzlandı. Geceleyin huysuzlanıyor böyle. Neyse arkadan ses geldiği için özür dilerim. Ee, Aygün Cihan arkadaşlar Aygün Cihan ailesini tavsiye edeceğim de babaannem <laughs> konuşup duruyor. Ee, yani arkadaşlar babaannem huysuzlanıyor gece olunca.
Tabii anne, geçebilirsin. Değil mi anne? Babaannem geceleyin huysuzlanıyor. Neyse.
Anne.
Evet. Hemen geliyorum. Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. Ee, bir türlü söyleyemedim. Ee, bir saniye arkadaşlar, yine bir saniye. Arkadan sesler geliyor, pardon. Evet arkadaşlar, birkaç şey yaptıktan sonra da toparlarız videoyu. Ya bir türlü yapamadım arkadaşlar. İkide bir durdurup durdum. Ee, şimdi ben televizyonda görüyorum. Zaten Aygün Cihan ailesi iki saat önce yeni bir video atmış. Vlog eşimin elinde fırında balık, e, Azerbaycan e, Azerbaycan askerlerinden eşime. Orada noktalar var, okuyamadım. İki saat önce yayınlamış. Aygün Cihan ailesini takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Onlar da bana destek verdi. Ben de onlara destek vermek istedim. Ee, iki saat önce ve seksen üç görüntüleme olmuş arkadaşlar. Ee, o zaman ne yapalım? Ben bir düşüneyim, düşüneyim. <laughs> düşüneyim, düşüneyim. Birkaç şey daha yaptıktan sonra zaten videoyu bitireceğim arkadaşlar ve sonlandıracağım. Kameraya çıktığımı bilmiyor. Babaanne ma- mantı nasıl? Ben de birazdan yiyeceğim. Çok güzel de benziyor. Babaanne nasıl, güzel mi? Böyle yapıyor. Babaanne kameradasın. Babaanne kameradasın. <laughs> Arkadaşlar selam var. Tabii selam veremiyor. Ee, önceki videolarımda söylemiştim. Ee, babaannem engelli ve e, felçli. Ee, yani mer <laughs> merhaba da diyemiyor. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Ee, <laughs> her zaman dediğim gibi e, bana e, videomu beğendiyseniz e, beğenmeyi unutmayın. Kanalıma e, abone olursanız, e, bildirim zilini tüm işaretlerseniz, beni paylaşmayı unutmazsınız. En önemlisi like atıp e, yorum yazmayı unutmazsınız. Beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Her zaman dediğim gibi yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşçakalın.